Merhaba arkadaşlar. Gene trigonometrik bir limit sorusuyla beraberiz. Çözümüne geçelim arkadaşlar. Kullanacağımız özellikleri de çözüm içerisinde göstereceğim. Şekilde koni içerisine koniye teğet olan bir küreye verilmiştir. OC uzunluğu bir birim verilmiş. ACO açısı alfa verilmiş ve bize göre limit alfa sıfıra giderken alfa kare çarpı hacim koni bölü hacim küre limitinin değeri kaçtır diye bir soru sormuş. Şimdi arkadaşlar burada önce bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi hacim koni. Yani koninin hacmi nedir? O halde koni hacim yani V koni dediğimizde arkadaşlar biliyorsunuz sivri şekillerin hacimleri hesaplanırken 1 bölü 3 pi r kare çarpı h. V küreye bakalım arkadaşlar. V küre de biliyorsunuz 4 bölü 3 pi r küp şeklinde verilir. Dolayısıyla bu verilenlerden arkadaşlar ihtiyacım olanları bulmaya çalışıyorum. Şimdi çözüme geçiyorum. Önce arkadaşlar V koni için bir yüksekliğe ihtiyacım var. Buradan bu doğruyu çizdim arkadaşlar. Bu bunun cisim yüksekliği yapar. O halde trigonometri kullanarak da bu cisim yüksekliğini yazmak istersem şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bana AO uzunluğu lazım. O halde AO'yu kullanacağım. Trigonometrik oranı söylüyorum. AO için tanjant alfayı yazıyorum. Tanjant alfa AO bölü arkadaşlar OC yapar. OC'nin de 1 olduğunu biliyorum. Demek ki tanjant alfa AO'ya eşittir. Yani konimiz için cisim yüksekliğimiz arkadaşlar AO imiş. Şimdi arkadaşlar küreye bakacağım. Biliyorsunuz küreyi koni içerisinde teğet olarak vermiş arkadaşlar. Bu kürenin bir merkezi olsun arkadaşlar. Burada bir merkezi olduğunda bu teğet olduğu yerlere arkadaşlar 90 derecelik açılar yapar. Ben bu 90 derecelik açıları çizdikten sonra arkadaşlar şunu çok iyi biliyorum ki buradaki şu alfadan şunu aldığım zaman benim elimde bir deltoid oluşur. Yani burası ikizkenar üçgen, bu da teğet olup sıkıştırdığından bunlar da birbirlerine eşit olur. Dolayısıyla bu da bir deltoidin uzun köşegeni olmuş olur. Bu da alfa bölü 2'lik bir uzunluğu verir. Şimdi de arkadaşlar ihtiyacım olan şey neydi? Kürenin hacim formülünden R kübe ihtiyacım var. Yani kürenin yarı çapına ihtiyacım var. Şimdi onu yazmak istiyorum. Onu da buradaki üçgenden kullanacak olursam, isterseniz şuraya da G noktası diyeyim. Benim GO'ya ihtiyacım var. Dolayısıyla gene GO'yu gördüm alfa bölü 2'nin karşısında. O zaman şöyle söyleyelim. Tanjant arkadaşlar alfa bölü 2 eşittir GO bölü GO bölü OC. OC uzunluğunu biliyorum 1. O halde GO uzunluğumuz da arkadaşlar tanjant alfa bölü 2 yapar. O halde küre için de arkadaşlar R'sini bulmuş oldum. Şimdi bunların hepsini yazacağım. Arkadaşlar bir yazmaya başlayalım, sonra kullanacağım özelliği de yanına vereceğim. Limit alfa sıfıra giderken alfa kare hacim koni 1 bölü 3 arkadaşlar pi <clears throat> r kare, r'si 1 de arkadaşlar 1'in karesi çarpı h. H gördüğüm yere de tanjant alfa yazdım. Aşağıya geldim, hacim küre arkadaşlar. O da 4 bölü 3 pi r küp. Arkadaşlar r küp gördüğüm yere de onun yarıçapı olan tanjant alfa bölü 2'yi yazdım. Yani tanjant alfa bölü 2'nin kübü olmuş olur. Arkadaşlar limit özelliklerini verirken trigonometrik limitlerde şu özelliklerden bahsetmiştik. Hemen hatırlatıyorum. Limit x sıfıra giderken sinüs ax bölü bx'in a bölü b olduğunu, limit x sıfıra giderken sinüs ax bölü sinüs bx'in de a bölü b olduğunu söylemiştik. Aynen bunları söylerken arkadaşlar tanjant için de söylemiştik. Limit x sıfıra giderken tanjant ax bölü bx'in a bölü b, limit x sıfıra giderken tanjant ax bölü tanjant bx'in limitinin de a bölü b olduğu bilgisi bende mevcut. Dolayısıyla şu verilenlerden önce birbirini götüren ifadeleri götürelim. 1 bölü 3 bunun aşağısını götürür. Bu bunu götürür arkadaşlar. Yukarıda kalan ifade alfanın karesi tanjant alfa alfa bölü 2. İsterseniz burada alfada sıkıntı yaşamamak için alfaya arkadaşlar 2x diyeyim. Alfaya 2x diyecek olursam arkadaşlar alfa eşittir 2x olsun. Bunu neden değiştiriyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Daha rahat görmeniz için. O halde limit 2x sıfıra giderken burası arkadaşlar 2x'in karesi. Burası tanjant 2x. Aşağısı da arkadaşlar 4 çarpı tanjant x'in kübü şeklinde olur. Şimdi ben buradan arkadaşlar bu ifadeyi de hallediyorum. Yukarısı 4x kare tanjant 2x, aşağısı 4 tanjant x'in kübü. Arkadaşlar bu 4'ler gitti. Şimdi bu paydayı da şöyle ayıracağım arkadaşlar. Bu ifadeyi x kare bölü arkadaşlar tanjant x'in karesi çarpı arkadaşlar tanjant 2x bölü tanjant x diye limitleyeceğim. Ve limitimizde arkadaşlar x'imiz nereye gidiyor? Sıfıra gidiyor. Dolayısıyla buradaki ifade arkadaşlar bu x bölü tanjant x'in limitinin karesi anlamına gelir. Yani limitlerin çarpımı çarpımların limitine eşit. Buradan arkadaşlar 1 gelir. Buradan da arkadaşlar şu özelliği kullanarak söyleyecek olursam limit x sıfıra giderken tanjant 2x bölü tanjant x limitimde 2 olur. O halde 1 çarpı 2'den de 2 doğru cevap olur. C şıkkı doğru cevaptır.